Kuzey Almanya'nın şehirlerinden birisi olan Bremen, Almanya'daki on altı eyaletten bir tanesidir. Yaklaşık bin iki yüz yıllık bu tarihi şehrin nüfusu beş yüz yetmiş bindir. Bremen tanıtım videomuzun bir sonraki durağı Bremen Mızıkacıları. Bu masal yüzyıllar boyunca dilden dile aktarılarak Grimm kardeşleri tarafından ilk önce kağıda dökülüp bin dokuz yüz elli üç senesinde ise Gerhard Marcks tarafından heykel haline getirilmiştir. Sayın izleyicilerimiz, bu masalı sizlere kısa bir şekilde anlatmak istiyorum. Masalımızın karakterleri görmüş olduğunuz gibi bu dört hayvandan oluşuyor. Bu hayvanlar yaşları gereği sahipleri tarafından öldürülmemek için Bremen şehrine gidip orada çalışıp para kazanmak istiyorlar. Yolculukları ormanda bir kulübeyle devam ediyor sayın izleyicilerimiz. Bu kulübede bir hırsızlar görüyorlar. O hırsızların sofrasından istifade etmek için üst üste çıkıp onları korkutup, e, kulübeye girip o sofradan istifade ediyorlar. Ve bu masal dediğimiz gibi dilden dile aktarılarak, e, Bremen'in en ünlü sembolü haline geliyor ve demiş olduğumuz gibi Gerhard Marcks tarafından da bu heykelle görselleştiriliyor. Şöyle bir batıl inanç da söz konusu ki eşeğin ön iki ayağını iki eline tutunca kendilerine şans getireceğine inanıyorlar.